Recep Hoca'yı bekliyoruz. Evet, Recep de geldi. Birazdan görüntüsü de çıkacak. Recep, duyabiliyor musun?
Ben duyabiliyorum ama kendi görüntümü göremiyorum. Yani önemli değil. Ben arkadaşları görebiliyorum.
Yok, ben şimdi sana bir düğmeye bastım. Ona cevap verirsen görüntü geldi. Tamam. Demin sorduğum Ufuk Sarıca, hem sen Karşıyaka'da, Pınar Karşıyaka'da berabersin, hem de A milli takımda berabersin.
Evet.
Dolayısıyla demin aslında söz ettiğim bir konu vardı. İnsanlar beraber çalıştığı insanları, arkasını dayayabileceği insanları hep beraber çalışmaya devam ediyor. Aynı şeyi Orhun'da da görüyoruz, Ergin'de de görüyoruz, diğer koçlarda da görüyoruz. Sen Pınar Karşıyaka ve A erkek milli takımdaki ilişkiniz ve diğer asistan koçlarla olan Ufuk'un ilişkisi ve beklentileri konusunda bize biraz belki bu bölümde yardımcı olabilirsin.
Tabii ki yani demin söylediğim olayların devamı olarak yine A milli takımda da işte Ufuk Sarıca, ben, Arda Demirbağ, Sedat Özyer, dönem dönem Sinan Çambel ve Murat Bilge teknik staff olarak devam ediyoruz. Kondisyoner Ertan var, işte doktorlar var, fizyoterapistler var. Tabii Karşıyaka'yla ve milli takımla Karşıyaka'yı karşılaştırmak çok şey değil, aynı seviyede değil ama iletişim olarak bence çok büyük farklılığı yok. Çünkü milli takım çok farklı bir organizasyon, kulüp takımı çok farklı bir organizasyon. Biz Karşıyaka, Pınar Karşıyaka basketbol takımında demin söylediğim gibi çok keyifli bir ortamımız var. Çok güzel bir şekilde bir birlikteliğimiz var. Birlikte çalışmaktan keyif alıyoruz. Keza milli takımda da öyle, aynı şekilde. Dolayısıyla Ufuk Sarıca'nın çok fazla staff'la ilgili bir sıkıntısı, farklı bir düşüncesi olduğunu düşünmüyorum. Öyle bir şey olduğu zaman da zaten öyle bir Karakteri yok, direkt olarak insanlara, oyunculara da aynı şekilde, yardımcı antrenörlere de aynı şekilde, kendisine bağlı olan kim varsa aynı şekilde sıkıntısını çok net olarak insanların suratına söyleyebiliyor. Bu da tabii, bu da güzel bir şey. İletişimi birazcık daha farklı ve daha keyifli hale, daha objektif hale getirebiliyor. Ne düşündüğünü, senin hakkında ne düşündüğünü, yanlış yaptığın bir şey karşısında, yani pardon yanlış da hatalı bir davranış veyahut da bir bilgi karşısında tepkisini de çok net dile getirebiliyor. Doğru yaptığımız bir şeyde, keyif aldığı bir şeyde, takımın başarılı olduğu, sonucunu aldığı bir şeyde de çok net bir şekilde insanlara tebrik edebiliyor. Onların öneminin isimlerinin altını çok net olarak çizebiliyor. Dolayısıyla ilişki olarak baktığımda benim milli takımla Karşıyaka, Pınar Karşıyaka basketbol takımındaki ilişki olarak yardımcı antrenörler ve baş antrenör olarak Ufuk Sarıca'da bir farklılık da yok, bir değişiklik de yok. İkisi de aynı düzlemde, aynı doğrultuda gidiyor. Tabii ki milli takım çok zor bir organizasyon. Yani çok kısa sürelerde çok farklı şeyler yapmak zorundasınız. Kulübü daha farklı şekilde yönetebiliyorsunuz. Çünkü önünüzde uzun bir süreç var. O süreci işler doğru giderse, yani bu yalnızca sizin elinizde olmayan bölümler de olabiliyor. Kulüplerde işte maddi kısımlar da etkili olabiliyor. Bazen kulüpler maddi olarak sıkıntıya düşüp siz istediğiniz iyi organizasyonu kurmanıza rağmen bunun sonucunu alamayabiliyorsunuz. Tabii bu süreçler sıkıntılı süreçler oluyor. Biz şu ana kadar Allah'a şükür öyle bir süreç yaşamadık. Dolayısıyla bizim kulübümüzdeki iletişimin ve ilişkinin doğru gitmesinin nedeni olarak bir sürü parametreyi sayabiliriz. Bunlar farklı olsaydı nasıl olurdu bilmiyorum. O yüzden yaşamadığım bir şeyde nasıl olacağını anlatamayacağıma göre. Ama şu ana kadar tatil olana kadar ligler biz her şeyi çok güzel, her şeyi çok keyifli bir şekilde yaşadık. Milli takım için de öyle. Yani milli takımda demin söylemek istediğim şey yani Sedat Özer de orada, Arda Demirbağ da orada, işte Sinan Çember de oradaydı, Murat Bilge de orada. Milli takımdaki olay çok daha vahşi, yani antrenörlerin çalışması çok daha vahşi. Çünkü 2-3 günde 3 günde hiç olmamış bir organizasyonda antrenör değişmiş, oyuncular değişmiş. Bu organizasyondan bir toplantı yaratmak, bir Oyuncular hakkında bilgi vermek zorundasınız, antrenör hakkında bilgi vermek zorundasınız. Rakip takımın setleriyle ilgili elinizde hiçbir done yok. Bununla ilgili bilgiler bulmak zorundasınız. Milli takım çok çok daha zor ve milli takımda yardımcı antrenörler, özellikle yine altını çizerek söylüyorum, teknoloji kullanan, analiz yapan yardımcı antrenörler hakikaten altın harflerle yazılması gereken insanlar. Çünkü öyle durumlara geliyorlar ki 3 gün boyunca uyumuyor, hastalanıyor, hastalık derecesinde oradan doktorlar müdahale ediyorlar. Yani çoluğuyla çocuğuyla konuşamıyor, bir kapalı bir odadan dışarı çıkamıyor ve toplantıyı, analizi takımın başına, karşısına getirebilmek için çok büyük bir emek sarf ediyor. Dolayısıyla orada zaten kimsenin söyleyecek aslında çok fazla bir şey yok. Herkes işini çok elinden geldiğini çok mükemmel yapmaya çalışıyor. Gayet keyifli bir ortam var. İki taraf için de söyleyebileceğim en net bir şey, gayet keyifli bir çalışma ortamı var.
Çok sağ ol, çok teşekkürler. Sorusu olan arkadaşımız var mı? Emrah. Emrah.
Şimdi biz genel olarak anlattığınızda hocam hep maçların başlarını konuştuk. Ben şunu merak ediyorum. Kaybedilen veya kazanılan maçlardan sonra hoca kendi başına mı mesela izler? Sizleri mesela staff'ı, komplenizi veya işte editçisini, analizcisini veya birinci yardımcı hep beraber böyle bir toplantı yapar mısınız? Hoca yoksa tek başına mı genelde analiz eder? Hani kendi bir maçı izler, sizle beraber izler mi? Ben bunu merak ediyorum hocam.
Çok teşekkür ederim. Güzel bir soru. Bir kere kaybedilen maçtan sonra aslında net söyleyeyim, kimse çok fazla maç seyretmek istemez çünkü acıtmıştır canınızı ama mecbursunuz seyretmeye. Ben elimden geldiğince bir kere seyretmeye çalışırım. Analizciler o esnada koç o maçla ilgili bir şey istememişse, yani özel bir şey, yani kaybedilen maçla ilgili bir şey yapılmasını istememişse bir sonraki maçı direkt olarak kendilerini fokuslarlar, kanalize etmeye çalışırlar. Dolayısıyla koç ya evde kendi başına izler o maçı ilk başta, daha sonra mutlaka beraber izleriz. Ama hepimizin, yani koçun da kendinin de Engin'in de Karşıyaka için konuşuyor. Milli takım için ayrı bir şey zaten. Milli takımda mutlaka hep beraber izliyoruz. Kendisi izlese de mutlaka hep beraber izlemeye çalışıyoruz. İzlediğimiz bölümler en azından oluyor. Neleri kötü yaptığımız bölümleri, yaptığımız bölümlerle ilgili. Ama analizciler daha fazla bir sonraki aşamaya hazırlamak için takımı çok özel bir şey istememişse koç Karşıyaka basketbol takımı için konuştuğumuzda Ufuk Sarıca, Engin Gençoğlu ve ben oturup maçın belirli bölümlerini ya da tamamını, kaybettiğimiz maçın tamamını tekrar seyrederiz. Koç mutlaka kendisi de seyreder, seyretmez, orasını bilmiyorum ama dediğim gibi analizciler bu işin eğer koç özel bir şekilde istemezse o bölümüne katılmayabilirler.
Teşekkürler Recep. Berk'ten evvel Zafer abi, Zafer Kalaycıoğlu burada. Zafer abi, evet, sesini açtım şu an geliyor.
Abi sorma, çok zor sorar.
Geliyor mu ses?
Evet.
Evet, Recep'i önce başarılarından dolayı tebrik ediyorum. Bir kere herkes onun yerinde olmak istiyordur herhalde.
Teşekkür ederim.
Benim sorum şu, Karşıyaka gibi seyircisiyle muhteşem, herkesin antrenörlük yapmak istediği bir kulüptesin. Üstelik de başarılısınız. Zaten demin Murat'ın dediği gibi sizi ben de çok başarılı buluyorum Karşıyaka takımı olarak. Ufuk da aynı şekilde.
Teşekkür ederim.
Senin şu andaki görevin hem milli takımda hem Karşıyaka'da asistan koçluk. Yani sen bundan sonra hayatını hep antrenör yardımcısı olarak mı devam etmeyi planlıyorsun? Yoksa hedefinde tabii ki gönlünde hani insanların bir aslan yatar. Bir head coach olarak iyi bir teklif gelirse diyelim parantezinde hemen oraya geçmek ister misin? Yoksa ben bu asistan koçlukta kendimi daha da geliştirip burada kalmak istiyorum diye bir düşüncen mi var?
Yani öyle bir düşüncem yok. Öyle bir düşünce hiç düşünmedim devamlı asistan koç olarak ama olabilirdi. Hayat bana o şansı vermezse devamlı asistan koç olarak da kalabilirim. Yaptığım işi çünkü ben yani kendimi basketbolu seven, devamlı yani obsesif olarak basketbolla iç içe olan bir insan olarak görüyorum. Hayat beni hep basketbolun olduğu tarafa doğru yönlendirdi. Dolayısıyla iyi günler de yaşadım, zor günler de yaşadım basketbolla ilgili. Ama tabii ki her basketbolla uğraşan, özellikle teknik staff olarak uğraşan insan gibi ben de basketbol antrenörlüğü yapmayı isterim. Yaptım da. Tabii koşullar o zaman için çok farklıydı. Koşullar beni daha sonra yardımcı antrenörlük yapmaya yöneltti. Benim şöyle bir özelliğim vardır. Yani ben yaptığım işi bir kere keyifle yapmaya çalışırım, hakkıyla yapmaya çalışırım. Dolayısıyla yaptığım işten keyif almadığım hiçbir işi yapmadım bugüne kadar hayatımda.
Yani bazen mecburiyetten çok kısa sürelerle ilgili işte Murat bilir, genel menajerlikle ilgili olan bölümde Galatasaray'ın çalıştığım dönemlerde hayat beni oraya itti. Ben çok fazla o işi isteyerek yapmadım ama mecburdum yapmaya. Zaten kısa bir süre sonra da bıraktım o işi. Dolayısıyla ben basketbolun saha içinde olan kısmı, yani yine antrenör olarak da saha içinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü oyuncuyla birebir temastayım. O kısmı daha çok seviyorum. Ama hayat bana güzel bir şans verirse bunu da değerlendirmek isterim tabii ki. Ama var olan bir sözüm varsa bu sözümün de arkasında dururum. İlişkiler bittikten sonra, işler ayrıldıktan sonra bir teklif varsa o teklifi değerlendirmeye çalışırım mutlaka.
Hayırlısı olsun inşallah, gönlüne göre güzel bir yerde head coach olarak seni izlemeye devam ederiz.
İnşallah. Teşekkür ederim Zafer abi.
Başarılar.
Sağ ol.
Recep, şurada bir araya girmek istiyorum. Berk bir soru soracak ama genel menajerlik döneminde aslında süper bir ekibimiz vardı. Kazandığımız veya kaybettiğimiz günde hakikaten herkes birbirine sırtını sağlam yaslıyordu. Bunların başında da sen geliyordun. O günler güzel günlerdi. Şimdi hatırlattığın için tekrar sana teşekkür ediyorum. İyi bir ekiptik yani.
Teşekkür ederim.
Her zaman gülmeyi biliyorduk.
Evet.
Beni çekiyordunuz yani.
Evet.
Yine teşekkür ediyorum. Güzel günlerimiz geçmişti.
Rica ederim. Benim için de ki.
Berk, soru sırası sende lütfen. Kendini tanıtıp söyler misin sorunu?
Evet. Merhaba Recep abi. <clears throat>
Merhaba Berk.
Berk Güvener ben zaten yıllarca ben de İTÜ altyapısında oynadığım için evet tanışıyoruz ailecekti. Abi aslında benim hep sorularım genelde öncesinde Zafer abi sordu. Benzer bir soru olacak. Şansıma denk geliyor. Hem A takım head coachluğu yapmış hem yardımcı antrenörlük yapmış bir kişi olarak ikisinin arasında ciddi tabii stres farkları, yaşanmışlıklar, değişik ruh halleri oluyor. Bunlar hakkında senin yaşadıklarınla alakalı bize bir şeyler anlatmak ister misin diye soracak.
Yani ikisi tabii çok farklı işler. Bir kere A takım, pardon, baş antrenörlük çok farklı bir görev. Yardımcı antrenörlük çok farklı bir görev. Yani ikisi de basketbolla ilgileniyor. Ama onun sorumluluğu, antrenörlüğün, baş antrenörün sorumluluğu, baş antrenörün stresi ya da keyfi ya da üzüntüsü yardımcı antrenörlüğün bu konuda yaşadıklarıyla hiç tartışılamaz boyutlardadır. Dolayısıyla ikisinin arasındaki, yani baş antrenörlükte keyifli bir galibiyet aldıktan sonra bambaşka boyutta olursun. Sıkıntılı bir maç kaybettikten sonra farklı bir boyutta olursun. Yardımcı antrenörlükte Tabii ki keyif alırsın. Hele hele içinde ufak çaplı bir parmağın varsa bundan çok büyük haz almaya çalışırsın ama ikisinin arasındaki motivasyon farkı çok farklı. Dolayısıyla yani biri diğerine asiste edebilmek, yardımcı olabilmek üzerine kurulmuş. Onun farklı bir bölümünü en azından göremediği ya da o anda hissedemediği, o anda aklına gelmeyen bir şeyi yardım edebilmek, ona bir şekilde işini doğru yapmasını sağlayacak asisti sağlamak. Diğeri de bütün sahanın içindeki kendi 12 tane oyuncusu ve rakip takımın 12 tane oyuncusuyla ve karşı takımın antrenörüyle, seyircisiyle, her türlü organizasyonuyla savaşmak için beynini, o savaştan galip çıkabilmek için beynini ve bütün bedenini olaya konsantre etmeye çalışan iki farklı basketbol misyoneri diyebilirim yani.
Çok teşekkür ederim abi. Selamlar herkese.
Peki, başka sorusu olan var mı? Peki, yok gibi duruyor. Recep, bir saate yakın seni esir aldık. Hakikaten teşekkür ediyoruz vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Senin
Keyifliydi.
yani son sözlerini alalım istiyorsan, sonra iyi akşamlar diyelim.
Konuşmamın başında söylediğim gibi yani basketbol, spor bağımlısı insanlar olarak, sporla uğraşan insanlar olarak sizin bu yaptığınız organizasyon şu yaşadığımız günlerde gerçekten benim bir, bir buçuk gündür beynimi oyalayan bir organizasyonun içine dahil ettin. Buradan sana ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir şekilde hayatta kalabilmek, sağlıklı olarak yaşamımızı sürdürmek için mutlaka beynimizi ve bedenimizi meşgul etmeliyiz. Buradan tekrar herkese çok selamlar. Herkes sağlıcakla kalsın, mutlulukla kalsın. Sizin aracılığınızla mesaj gönderiyorum.
Çok sağ ol, çok teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık. Ev halkına da selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ediyorum.
Herkese iyi akşamlar. Sağ ol.